Bir hafta öncesinde Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda gerçekleşen Kadınlar Voleybol 1. Lig maçında tribünde garip davranışlar sergileyen şahısa polis ekipleri tarafından müdahale gerçekleşmişti. Polis ekiplerinin müdahalesi üzerine şahıs kendine zarar vermeye çalışmıştı ve daha sonrasında şahsın şuurunun yerinde olmadığı anlaşılmıştı. Yine aynı şahıs bugün Meteris Meydanı'nda kendisine zarar vermeye çalıştı. Bu durumu gören esnaf ve vatandaşlar polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri şahsı ikna etmeye çalıştı. Ancak genç kendisine zarar vermeye devam etti. Polisin uzun çabaları sonucu sakinleştirilen şahıs olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ambulansa bindirilerek Nevşehir Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Genci tanıyan vatandaşlar bu durumun sıklıkla yaşandığını ve bu konuyla ilgili önlemler alınması gerektiğini belirttiler.